Gidenlere, yarış çizgisinden gidenlere, yarış çizgisinden gidenlere merhabalar. Video yayın başladım başlamadı mı tam emin olamadım. O yüzden tekrar tekrar söyledim. O kısma denk geldiyseniz kusura bakmayın. Bugün e, Hollanda'da ilk kez gerçekleştirilen, yani yeni halinde, pistin Zandvoort'ta yeni halinde ilk kez gerçekleştirilen sıralama turlarını değerlendireceğiz birlikte. Bugün yalnızım. E, yarın da görünen o ki tek olacağım. E, ama önümüzdeki haftalarda tekrar ikili üçlü e, grup halinde yayınlarımıza devam etmeye çalışacağız. Geçen haftada hem zaten yarış olmadı hem de biz toparlanamadık e, ve yayın yapamadık. O yüzden kusura bakmayın. E, öncelikle pistle ilgili konuşmak istiyorum. Bir yani roller coaster gibi bir pist açıkçası. Ben daha önce Formula bir iki bin yirmi oyununda da oynamıştım orada ve gerçekten zor bir pist. E, sürekli viraj var. Yani bir nefeslenme zamanınız olmuyor. Bir tek start düzlüğünde biraz nefeslenebiliyorsunuz. Bir de ara düzlük var. Sanıyorum D R S de vardı o ara düzlükte. Ama o da çok kısa zaten. iki üç saniye sürüyor ve hani bir nefeslenme şansınız çok olmuyor. Hatta üzerine sürekli inçikli virajları olduğu için çok fazla G kuvvetine maruz kalıyorsunuz ve arabayı kontrol etmekte zorlanıyorsunuz. Zaten bu nedenle de buraya en sert lastiklerle geldi Pirelli ve yani gerçekten lastikleri çok zorlayacak bir pist. Yani şey pistleri gibi, NASCAR pistleri gibi bazı şeyler, eğimler yüksek. Üçüncü viraj, hani öyle bir eğim var ki orada üçüncü viraja girerken pilotlar çok dışarıdan alıyorlar dikkat ettiyseniz. Orada sanki böyle bir an duvara doğru gireceklermiş gibi olup sonradan burnu çeviriyorlar en iyi çıkış hızını almak için. E, ve orada gerçekten garip bir hissiyat yaşıyorum ben. Her seferinde duvara gireceklermiş gibi araçüstü kameradan gördüğümüz zaman. E, ama genel olarak e, hepsi orada sıkıntısız gidiyordu. Tabii antrenmanlarda ve bugün biraz e, kazalar gördük. Oralara da geleceğim. Şu anda yayını kontrol ediyorum. Ses iyi mi diye, iyi gözüküyor. Devam ediyorum. Ve hani şu ana kadar meşhur olan şey herhalde gözün gözü görmemesi. Çünkü e, Hollandalı taraftarlar manyak biliyorsunuz. İyi anlamda söylüyorum tabii ki. Ve e, inanılmaz bir destek gösteriyorlar. Sürekli meşale yakıyorlar vesaire. Bu meşalelerle birlikte göz gözü görmeyecek bir duman bulutu oluşuyor. Aynı şekilde pist e, kumsala çok yakın. O yüzden arada kum kalktığında görebiliyoruz rüzgarla birlikte. E, sıralama turlarına geçerken Sainz'ın yetişmesi önemliydi. Biliyorsunuz öncesinde e, sıkıntı yaşadı. Büyük bir kaza yaptı. P, e, şeyde Practice üçte üçüncü antrenman turlarında ve ona rağmen yetiştirmeyi başardı Ferrari ve onun da katılabilmesi önemliydi ve bunun haricinde Kimi Raikkonen de Covid pozitif çıktığı için e, sıralama turlarına ve üçüncü antrenman turlarına Kubica katıldı. Yarışta da yine Kimi Raikkonen olmayacak. Kubica olacak biliyorsunuz. Kubica'nın da hani bir saatlik hazırlıkla sonrasında antrenman turları ve sonrasında sıralama turları olarak performansının fena olmadığını söylememiz lazım ki iki tane Haas'ın önünde bitirdi. Tabii Q birde kendi takım arkadaşından sıfır nokta sekiz saniye fark yedi yanlış hatırlamıyorsam ama bu da çok normal. iki yıldır yani şey haricinde yarışmadı. Antrenmanlar haricinde piste çıkmadı. Ee, bunun haricinde Q bire geçtiğimiz zaman Mercedes'in Medium lastikle çıktığını gördük. Bunun tamamen ben lastik saklamak için, yumuşak lastikleri sona saklamak için olduğunu düşünüyorum. E, çünkü saçma bir hareketti. Bayağı bir fark olacağı belli aslında. E, ama yine de medium'la iyi bir tur attılar ve e, o turlarla birlikte Q ikiye çıkmayı başardılar. E, Russell ve Williams'ın çok iyi olduğunu gördük. Russell beşinci sırada falan bitirdi sanıyorum Q biri. E, Latifi de yine onuncu sıradaydı yanlış hatırlamıyorsam ve ilk sektörde inanılmaz bir hava koridoru etkisi aldıklarını gördük orada. Özellikle Russell'ın turunda ilk sektörde Giovinazzi de aynı şekilde e, bir mor sektör yaptı. Oradaki hava e, koridoru zaten son e, bölümde de bunu gördük. Oraya da geleceğim. Hava koridorunun etkisinin çok yüksek olduğunu gördük. Q birdeki sürpriz Perez'in elenmesi oldu. Son anda Perez elendi, Norris geçti yanlış hatırlamıyorsam ve Perez'in elenmesiyle birlikte Vettel de elendi. Vettel elenirken önüne iki tane Haas çıktı tur atarken ve o iki Haas'ın birbirinin içinden geçmeye <laughs> çalışırken Vettel orada güme gitti açıkçası. Ve orada şunu söyleyebilirim. Mazepin şöyle bir açıklamada bulunmuş. Normalde ben öndeydim. Her hafta biliyorsunuz başka bir pilot önde başlıyor ve ben öndeydim. Mick beni geçip yavaşladı demiş. Bununla ilgili takım içerisinde konuşacağız demiş Mazepin. Bu takım içerisinde bir sıkıntı gösteriyor. Normalde hani Mazepin'i kötü çocuk olarak biliyoruz biz ama burada Mick'in öne geçtiğini ve onun yüzünden Mazepin'in, Mick'in de yavaşlaması ve Mazepin'in yavaşlamış durumda kalması ve ondan sonra Vettel'in önünü ikisi birden kapamış olmaları konusunda bir açıklaması var Mazepin'in. Muhtemelen en az birine ceza gelecektir yarın ama zaten ne kadar ceza verirseniz verin zaten on sekiz, on dokuz yirminci sırada asla çok etkilenmeyecektir diye düşünüyorum. E, bunun haricinde Perez şu açıklama yapmış. Pit çıkışına mesafe bırakmaya çalışırken, e, çünkü biliyorsunuz pite çıkış, e, piste çıkış turunun için hep mesafe bırakarak çıktı pilotlar. Orada çıkış için e, beklerken e, çok fazla beklediğini ve işte yeni tura başlayacak zamanı bulamadığını söylemiş Perez. Zaten son turu atamadan yanında damalı bayrak çıktığını görmüştük. Bunun haricinde Q birde böylelikle on altıncı sırada Perez, on yedide Vettel, on sekiz Kubica, on dokuz Schumacher ve yirmi Mazepin olmak üzere Q birde elenenler netleşmiş oldu. Q ikiye geçtiğimiz zaman Verstappen tek başına ilk tura çıktı ve bir sıfır dokuz ile bir sıfır dokuzluk ilk zaman turlarına geçti ve uçarak başladı. bir sıfır dokuz sıfır üç gibi bir şey, bir sıfır dokuz üç gibi bir şey yaptı. E, sonrasında Leclerc ve Gasly de bayağı hızlı turlar attı. Yani Mercedeslerle yarışabilir konumda turlar attılar. Sonrasında Russell'ın kazasıyla ilk kırmızı bayrak geldi. Ancak Russell kendisini çakıllardan ve bariyerlerden kurtararak pite döndü. Ancak devam edebilecek durumda değildi. Çünkü sadece dört dakikalık bir süre kalmıştı. Ee, kırmızı bayrak bittiği gibi tekrar piste çıkılmaya başladı. Burada Giovinazzi piste çıkmadı ve ben Giovinazzi'nin Norris'e geçileceğini düşünüyordum. Çünkü Norris ilk onun dışındaydı ve Giovinazzi tam onuncu sıradaydı. Ee, ancak tekrar kırmızı bayrak çıktı. Bu sefer Williams'tan diğer Williams Latifi kırmızı bayrağa sebep oldu. Yine ikisinin de arkasının kaymasıyla birlikte Latifi de Hamilton'ı geçtikten sonra arkasını kaydırdı. Arabayı kontrol edemedi ve bariyerlere girdi. Bu sefer daha büyük bir kaza oldu ve bunu toparlaması çok zaman alacağı için Formula bir daha fazla, F I A daha fazla zaman kaybetmeyelim dedi ve e, sonrasında session bitti dedi. Daha fazla devam edilmeyecek. Aslında zaman da vardı. üç dakikaya yakın bir zaman vardı sanıyorum. E, ve hani piste hızlı bir çıkış turuyla tekrar tur atılabilirdi ama bütün pilotların yetişmesi çok zor olacaktı buna. Dolayısıyla e, böyle bir karar alındı ve bitir, bitirildi. Böylelikle Norris elenmiş oldu ve on birinci sırada Russell, o da elendi tabii ki. Stroll on iki, Norris on üç, e, Latifi on dört ve Tsunoda on beşinci sırada kaldı. Bu arada ben anlatırken size görüntülerden paylaşayım. <clears throat> Sıralama turları sırasında işte Formula birin paylaştığı görüntüler. Ee, böylelikle Williams'ların hani arka tarafının kaydığına dair bir çıkarım yaptım ben. Ama genel olarak Williams'ların çok hızlı olduğunu söyleyebiliriz bu hafta sonu ve yarış hızlarının da gitgide arttığını ve e, yine orta sıralarda bir sonuç alabileceğini bekliyoruz. Giovinazzi çok iyi bir sıralama turları, çok iyi bir hafta sonu çıkardı şu ana kadar. Oraya da geleceğiz ama şunu söylemek lazım. Yani son yarışta Russell'ın direkt ikinci, Latifi'nin yine ilk onda ilan edilmesiyle yarış yapılmadan e, Alfa Romeo'ya bayağı bir acı çektiğini söylemişti zaten. Ve o puan kayıpları, yani Williams'ın aldığı puanlarla birlikte neredeyse sekizinciliği garantilendi Williams'ın. Ve bunun yüzünden Alfa Romeo'nun toparlaması bayağı zor olacak. Hele Kimi Raikkonen şimdi Covid olmuşken, Kubica varken Kubica'dan da pek bir şey beklemiyoruz bu hafta sonu açıkçası ama Giovinazzi elinden geleni yaptı ve Q üç sonunda yedinci sıraya kadar gelmeyi başardı. Verstappen birinci oldu biliyorsunuz Q üç sonucunda. Onu da şimdi Q üçe gelelim biraz. Q üçte biraz da yine beni görün, sonra tekrar fotoğraflara geçelim. Q ikide şey dikkatimi çekti benim. İki kırmızı bayraktan sonra da böyle seyirciler hala mutlu, işte şey hani yarış sıralama turları durmuş olmasına rağmen D J'ler falan çalıyor falan. Gayet eğlenceli bir ortam var gibiydi. Zaten sahile de yakın, oradan yarıştan <laughs> çıkıp sahile gitmek falan gerçekten keyifli bir ortam gibi gözüküyor. Hem McLaren'in yavaş olduğunu gördük özellikle Q ikide. E, Giovinazzi Q üçün başında Ricciardo'yu geçti ve sonunda da geçti aslında. İkinci turda da geçti. Verstappen uçarak başladı. bir sıfır sekize kadar düştü. Bottas iki, Hamilton üç, e, Gasly dört ve sonrasında Ferrari'ler beş altı olarak gözüküyordu ilk turların sonunda. E, Ferrari'lerin iyi gittiğini söyleyebiliriz. Yine aerodinami açısından önemli bir pist olduğu için Ferrari'ler başarılı gibi gözüküyor. Aynı şekilde Gasly de yine aracın çok üzerinde bir performans almaya devam ediyor. Gasly demişken Gasly ile ilgili Gasly'nin hayat hikayesini anlattığımız videoyu da izleyebilirsiniz. Daha sonra yayınımız bittikten sonra gayet keyifli bir video çekmişti Elif sizin için.
E, böylelikle Q üç sonunda Ricciardo onuncu oldu ve McLaren yine beklentinin altında kaldı. Alonso dokuzuncu oldu. E, yine dedim burada Ricciardo Spa'da dördüncü olmuş tabii ki ama piste çıkamadılar yarış yapılamadığı için. E, Norris de kazadan dolayı geride kalmıştı ama yaz öncesinde McLaren fena, yani çok iyi gitmiyordu. E, dolayısıyla yine beklentinin altında kaldı derken buradaki yineyi bu anlamda söyledim. E, Alpinler sekiz ve dokuz oldu. Bence hiç fena bir sonuç değil. Sadece Alonso, yani Giovinazzi'nin önünde olmalarını beklerdik ve Alonso'nun daha yukarıda olmasını bekleyebilirdik. Ferrari'ler beş ve altı oldu. Giovinazzi dediğim gibi yedinci oldu ve Alfa Romeo'nun elindeki tek silah bu yarış için. Yani yedinci bitirebilirse çok büyük başarı olur ve takımı için tekrar bir şans doğurabilir. E, çünkü biliyorsunuz bir, iki, dört, altı puan alıyor Giovinazzi sanırım yedinci bitirirse. Dolayısıyla bu yedincilik ile tekrardan sekizincilik yarışı için önemli bir puan kazancı elde edebilir Alfa Romeo ama işleri çok zor gerçekten. E, dördüncü sırada Gasly var. Dediğim gibi Gasly, Leclerc ve Sainz birbirine yakınlardı. Özellikle Sainz ve Leclerc arasında sadece yüzde bir saniye vardı. Birbirlerine bir hayli yakınlardı ve yarışta da arka arkaya başlayacak Ferrari'ler, yani uzun zamandır bu ikiliyi arka arkaya başlarken de görmedik. Ee, bakalım yakın geçmeleri hani aralarında bir kaosa sebep olur mu? Çünkü geçen yıl hatırlayacaksınız Vettel ile Leclerc bayağı çarpışma <laughs> durumları yaşamışlardı. Ee, onun gibi bir şeyler olur mu? Yoksa ikisi birbirine saygı duyarak sırayla atak denemeleri yapacaklar mı? Startta tabii ki Gasly'yi avlamaya çalışacaklar. İleriye baktığımız zaman da Bottas üçüncü sırayı aldı. Hamilton'ın sıfır nokta üç saniye gerisinde, tam olarak sıfır nokta üç saniye. Neden gerisinde kaldı? Normalde Bottas daha hızlı gözüküyordu. E, bunun nedenini ben tamamen hava koridoruna bağlıyorum. Mercedes tabii ki Bottas'ı önce gönderdi. Hamilton son tura başlayan isim oldu ve hava koridoru etkisiyle belki de son anda, son sektörde ma-, e, mor sektör attı Hamilton ve onunla birlikte Verstappen'in de sadece yüzde dört saniye gerisinde olarak bayağı yakın bitirdi sıralama turlarını. E, sıralama turları sonrasında Verstappen'in ne dediğini, e, kaçırdım ama Hamilton ve Bottas'ın dediklerini biraz takip ettim. Hamilton geçişinin zor olduğunu ve zor bir pist olduğunu söylemiş ve sürüşü bu zorluk güzelleştiriyor demiş. Taraftarlar için de harika, böyle taraftarlı, e, seyircili şeyleri özledik dedi. E, Bottas da iki ve üçüncü virajda zaman kaybettiklerini söyledi ve yarın geçiş yapmak için bayağı zor olacak ama heyecanla bekliyorum tarzında bir açıklama yaptı. Verstappen'in ne dediğini dediğim gibi kaçırdım ama biliyorsanız yazabilirsiniz yorumlara veya işte chat'e şu anda. E, diyeyim. Genel olarak benim, e, beklentimin üzerinde bir sıralama turları geçti diyebilirim. Keyifli bir sıralama turlarıydı. Pist çok güzel, izlemesi çok keyifli. Olabildiğince antrenman turlarını da takip ettim. O dediğim gibi roller coaster şeklinde virajlar olması keyifli ancak geçiş, e, zor olabilir. Ama ben beklentinin üzerinde bir geçiş olacağını düşünüyorum. Starta çıkarken yakın kalmak çok zor. Yani oyunda da aynı şekildeydi. Ama hız farkları geride Perez'in, Norris'in olacak olması, Vettel'in geriden tırmanmaya çalışacak olması bence çeşitli geçişler görmemize sebep olacak. Ön tarafta ilk viraj çok belirleyici olacak gibi gözüküyor. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam E, birinci sıradaki dış çizgiden, ikinci sıradaki iç çizgiden başlıyordu bu pistte. E, bu da hani Hamilton için bir atak şansı verebilir. İlk virajda yine e, riskli bir an yaşanabilir. E, daha önce Silverstone'da e, Hamilton'ın evinde bir kaza yaşanmıştı. Bu sefer de <laughs> Verstappen'in evinde bir kaza yaşanabilir. Verstappen ama bence çok iyi bir kalkışla e, içeri kapanarak e, geçecektir. Dıştan başlıyorsa ondan emin değilim dediğim gibi. Yarışla ilgili beklentilerim bu şekilde. Ferrari'lerin AlphaTauri'yi e, avlamasını bekliyorum. E, ve uzun vadede hani burada alacakları puanlar bayağı Ferrari için önemli olacak. Çünkü McLaren'ler bayağı geride. Ama e, çok fazla e, yarış dışı kalan ya da işte aracı arıza yapan görebilir. Çünkü çok değişik bir pist. Araçların çok alışık olmadığı tarzda bir pist. O yüzden de sıkıntı yaşayabilirler diye düşünüyorum. Soru yok gördüğüm kadarıyla. O yüzden çok fazla uzatıp sizin de zamanınızı almak istemiyorum ve yayını noktalıyorum. Yarış çizgisinden ayrılmayın arkadaşlar. Yarınki yarış sonrasında tekrar görüşene dek hoşça kalın.